Ben de bir şeyler yapmak istiyorum ama zamanım yok. İşte çalışmak istiyorum, zamanım yok. Ek iş yapmak istiyorum, zamanım yok. Gezmeye gitmek istiyorum, zamanım yok. İşte şu aktiviteyi yapmak istiyorum, zamanım yok. Peki kendini bu şekilde mutlu hissedebiliyor musun? Hayata yetebiliyor musun? Geçimin iyi, güzel sağlayabiliyor musun? Bu soruları kendine sor. Eğer hayır cevabın varsa mutlaka bir ajandan, bir kalemin, şöyle ilk önce şöyle bir kitaptan başlamanızı istiyorum. 60 saniye. 60 saniyede harekete geç. Bak saniyede şu kitabı okuduğun anda hayata yeniden, yeni bir pencereden bakacağına inanıyorum. Kendine, geleceğine, ailene zamanını daha değerli, daha kıymetli kullanacağına inanıyorum. Gel bugün yaptığın işleri şöyle günlük gözden geçirelim. Nedenlerini sayalım. Neden bu iş öncelik? Neden daha sonra? Yaptığım her işi not al. Ve nerede nasıl olman gerekiyor? Bunu da mutlaka not al. Ki hayatın düzene girsin. Kendin için, ailen için, geleceğin için, vatanın için diyorum. Öğren, öğret. Uyan, uyandır diyorum. Çünkü sen bu dünyaya boşuna gönderilmedin. Her zaman söylüyorum. Hepimizin buraya gönderiliş sebebi var. Hepimizin hayata, bu düzene katması gereken güzellikler var. Lütfen. Zaman belli, ortam belli. Yarınlara umut olmamız gerekiyor. Geleceğe umut olmamız gerekiyor. Biz yetişkinler olarak gençlere örnek olmamız gerekiyor. Güzel şeyler. Nasıl? Atalarımızı anlatıyoruz. İşte şu şöyle yaptı, böyle yaptı, bu vatan kolay bırakılmadı. Peki bizler yarınlara ne bırakıyoruz? Lütfen uyanalım, uyandıralım. Öğrenelim, öğretelim. Örnek olalım. Güzel şeylerle anılalım. Cumanız hayırlı, bereketli olsun. Cuma'nın feyzini en güzel şekilde almanızı ve bugün sizlerin yeniden doğum gününüz olmasını niyet ediyorum. Hoşçakalın şimdilik.